Merhaba arkadaşlar, 8-14 Nisan haftası Akrep ve yükselen Akrep burçlarını konuşuyoruz. Hafta genelinde 5 Nisan tarihinde Koç burcunda gerçekleşen yeni ayın etkileri oldukça aktif bir pozisyonda yer alıyor durumda. İlgili alan bizim adımıza, iş yerinde beraber çalıştığımız kişiler, iş ortamımız, günlük rutin halletmemiz gereken konular sağlık alanlarını içeriyor aslına bakarsanız. Bu alanda bir yeni ay olması özellikle iş yerine dikkat çekiyor. İş yerinde yeni bir takım yapısal değişiklikler söz konusu olabilir arkadaşlar. İşinizden memnun değilseniz ve değiştirmeyi düşünüyorsanız yeni iş fırsatları karşınıza gelebilir. Veya mevcut bulunduğunuz iş yerinde size farklı bir öneriyle gelebilir patronlar. Yani ya sen bu departmandan sıkıldın sevgili akrep, bak şu departmanımızda senin için çok daha iyi bir fırsat var gibi. Hani kendinizi daha iyi ortaya koyabileceğiniz, yetenek ve becerilerinizi sergileyebileceğiniz bir fırsat durumu söz konusu olacak bu Koç yeni ayıyla birlikte. Bu fırsat aslına bakarsanız yeni bir fırsat olmayabilir. Mart ayını biraz böyle rutin geçirdik ya, hani böyle bir üzerimizde de bir ağırlık vardı, bir sinamikilik vardı, hep söylüyorum. Şimdi onun etkisini üzerimizden atıp böyle çıkan fırsatta böyle işte bunu bekliyordum deyip böyle hızla atılmak isteyeceğimiz bir zamanda da olacağız aslına bakarsanız. Fakat 8-14 Nisan haftasında Güneş'in Satürn'le ve Plüton'la sert etkileşimleri, Jüpiter'le de var da o hafta sonunda, hafta ortasında Satürn ve Plüton sert etkileşimleri özellikle yakın çevremizdeki diyaloglarımıza biraz dikkat etmemiz gerektiğini ifade ediyor. Burada özellikle ailemizde kendimize yakın hissettiğimiz kardeşlerimiz olabilir, kuzenlerimiz olabilir. Bunu bireysellikten çıkartırsam aynı alan bizim yetenek ve becerilerimizi sergilemeyi şeklimizi de ifade ediyor. Eğitimler konusunu gündeme getiriyor aslına bakarsanız. Güneşin Satürn ve Plüton'la stresli etkileşimlerde olması aslında bu yetenek ve becerilerimizi sergileyecek fırsatların çıkabileceğini, fakat bunları sergilemek konusunda da bazı sıkıntı ve sorunlarla karşılaşabileceğimiz, ya bunu bireysel de olabilir, yani kişisel üst pozisyonundakilerin baskısıyla da olabilir, yakın çevremizdeki iletişimlerde süregelen bir takım sorunların artık ayyuka çıkmasıyla alakalı da olabilir. Kendimizi biraz böyle hani ortaya koymak konusunda, kendimize güven konusunda bazı sorunlar yaşayabileceğimizi ifade edebilirim. Burada kendimizi ifade ederken ya da o hani fikir ve düşüncelerimizi ortaya koyarken veya hani kendi inandığımız, kendi kararlarımızı uygulamaya geçirirken aşırı inatlaşmalardan uzak durmamız, biraz daha stratejik davranmamız gerekiyor olduğunu söyleyebilirim. Burada çünkü Aşırı zorlayıcı ve dediğim dedik çaldım düdük modunda yaklaşıyor olmamız aslında bize biraz kaybettirebilir. Bu hafta bu etkileşimler var. Bir sonraki hafta bu etkileşimler geçiyor olacak. Ya biraz daha nabza göre şerbet dökmek ve biraz daha böyle hani Akrep Burcu olarak zaten onu çok rahat yapabiliriz. Yani hani zaten tehlikenin nereden geldiğini çok iyi sezinleyebildiğimiz için hani tünelin sonundaki ışığı gördüğümüz zaman böyle hani bu yoldan mı gitmem lazım, bu yoldan mı gitmem lazım? Bunu da çok iyi ayarlayabilecek durumdayız. Bu çıkışa kadar da şartları çok fazla zorlamamakta fayda olduğunu belirtebilirim. Hafta sonuna geldiğimde ise Güneş ile Jüpiter arasında destekleyici bir etkileşim var. Bu tamamen finansal anlamda muhteşem bir zamanda olduğumuzu gösteriyor. Muhtemelen bu Koç yeni ayı ile birlikte karşımıza gelecek yeni iş fırsatı veya iş yerinde bize sunulacak olan yeni imkanlar bizim maddi gelirlerimizi de arttıracak bir takım unsurları ön plana koyacaktır. Bu süreçte Jüpiter retro pozisyonda olduğu için mesela belki yılın başında bize sunulmuş olunan bir teklif olabilir. O teklifin artık hani Nisan itibariyle, yani bu hafta itibariyle tamamen gerçeğe dönmesiyle ilgili bir pozisyon bekleyebilirim ben. Ama hani netice ne olursa olsun sonuçta cebimize giren paranın gerçekten artacağı ve böyle oh be işte bunu bekliyordum diyeceğimiz bir zaman sürecinde olduğumuzu hatırlatayım. Öte yandan üstüne üstlük aşk yok mu? Olmaz olur mu? Çarşamba ve Cuma günleri Venüs'ün Neptün ve Satürn'le gerçekleştirecek pozitif etkileşimler aşk alanımızı otomatikman çok pozitif yönde etkiliyor. Bu aşk fırsatı özellikle yakın çevremizde tanışacağımız, yakın çevremizin vasıtasıyla tanışacağımız bir kişi, bir takım kişiler sayesinde olabilir. Belki bir eğitime katılmayı planlıyorsak bu eğitimde tanışacağımız bir kişi vasıtasıyla olabilir veya oradan bir kişi olabilir. Güzel aşk fırsatlarının hala süre geldiği bir haftada olduğumuzu unutmayalım. Haftayı kısaca özetlemek gerekirse Koç burcunda bir yeni ay var arkadaşlar. İşle ilgili çok güzel fırsatlar var. Bir kere yeni iş olabilir. Mevcut iş yerinizde size sunulacak yeni fırsatlar olabilir. Her ne olursa olsun finansal anlamda size çok büyük karlar sağlayacak ve cebinize giren parayı artıracak fırsatlar olduğunu unutmayalım. Fakat burada bu işi elde ederken bir takım pürüzler ve ayağımızı çelme takmak isteyen, önümüzü kesmek isteyen bir takım kişilerle mücadeleler de söz konusu olacaktır ama bu haftada bunlarla mücadelelerimizi böyle boğaz boğaza veya hani kavga dövüş gerçekleştirmek yerine biraz daha stratejik ve böyle sessiz ve derinden, Akrep Burcu için 10 numara, sessiz ve derinden ilerleyerek bu etkinin geçmesini bekleyelim. Bir sonraki hafta bunu çok net bir şekilde ortaya koyabiliriz. Aşk yok mu? Elbette var.
Çarşamba ve cuma günleri özellikle aşk konusunda yeni fırsatlar gerçekleştirebileceğimiz, hayatımızda mevcut bir takım aşklarımız varsa, ilişkilerimiz varsa bunları biraz daha sağlam temellere oturtabileceğimiz bir süreçte olacağız. Aşkla meşkle işim olmaz diyen arkadaşlarımız varsa çocuğumuzun eğitimi, çocuğumuzun geleceğiyle ilgili bir takım eğitim planlarını gene aynı süreçte iyi planlayıp organize edip hayata geçirme şansımız var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bir hobimiz varsa unuttuk, hadi çocuğumuz da yok diyelim ki. Bir hobimiz var. Bu hobimizi hayata geçirmek istiyoruz. Gene çarşamba ve cuma günleri yetenek ve becerilerimizi etkili bir şekilde kullanabilmek ve bu hobimizden ekstra kazanç sağlayabilmek adına muhteşem bir zamanda olduğumuzu unutmayalım. Tekrar görüşebilmek üzere arkadaşlar. Her şey hayal ettiğiniz gibi gerçekleşsin inşallah.